Neredeyiz arkadaşlar? Bugün işiyen köpeği böyle. Şunu açalım bir sevinerek açalım.
Evet Hira, ne aldık bugün sana?
Bugün ben evet evet
Furreal'in Peealots, İşeyen Kedisi. Açalım, arkadaşlarına tanıtalım. Birlikte açalım.
Birlikte açalım.
Nasıl açılıyormuş bir bakalım.
Bakalım. Aa, çok basit.
Ben buralarını makasla keseyim.
Hı.
Açmana yardımcı olacağım, tamam mı?
Ay ben köpek gidiyor köpek.
Şu tarafını da keselim mi? İster misin?
İsterim tabii. Ben de ben bunu yine şurada
Evet, şurada da bir bant var. Burada da bir bant var. Heh, bunların hepsini keselim.
şunu da bir de şu
Tamam, bak açıyorum yanlardan. Evet, aşağıda parçaları çıktı.
arkadaşlar şimdi bir tane şeyimiz var, çubuğumuz, bunu
Bir kitapçık. Evet. Hı. Alttaki parçalarını çıkardık. Şimdi buradaki suluğunu çıkartalım.
takıyoruz ve gezdiriyoruz arkadaşlar.
Dur, makasla bunu da keselim çünkü açamıyorum.
Arkadaşlar şimdi annem bana bir tane bir şey yaptı. Arkadaşlar bunu sürüyor.
Al bakalım bu suluğu. Su içireceksin.
Tamam.
Hı, altta yerleri varmış. Onları keselim.
Ya. Bir de şunu desene. Şu.
Keseceğim bir tane.
Bir de köpeği de.
Hı, köpeği, kedi bu.
Köpek diyeceğim ben, köpek diyorum.
Hı. Kulağa takılı şurada bir yerde.
Bir yerde köpek.
Kafasıymış. Hı.
Ay kafası.
Evet. Bu tamam. Çıktı. Tut bakalım. Diğer bir parçası daha var. Onu da çıkartayım sana.
Çıkar.
Evet. Şu bir parçası daha çıktı.
Arkadaşlar.
Tamamdır. Kutumuzu şöyle kenara bırakalım.
Şunu
Şu kitapçığımız.
şu nasıl bakıyorum?
Evet. Nasıl taktığımızı burada gösteriyor bak. Gördün mü?
Arkadaşlar köpeğimizin kuyruğu var.
İlk bir parça.
Şuradan açıyoruz, buradan açıyoruz. Buna da su dolduruyorum.
İlk bir parçayı sanırım böyle takacağız.
İçi.
Biraz zor mu takılıyor?
Bilmem arkadaşlar nasıl?
Şöyle mi takılıyor? Ters yapıyormuşum. Hı. Ay bu köpeğin <laughs> ayağı niye öyle kenara gitti?
Bunu taktıktan sonra diğer parçayı buraya takıyoruz.
Takıyoruz.
Heh.
Anne çok komiksin.
Bir klik sesi geldi.
Evet, sesini de.
Evet, bir parçamız daha var. Heh.
Bir parçamız daha var.
Evet, bu da tutma yeri.
Evet. Tutma yeri. Bir çıktı hadi ya.
Bak, böyle gezdirebilirsin. Gezdir bakalım.
Da.
Yere koy şimdi, sür bakalım nasıl gidiyor.
Gidiyor mu? Gidiyoruz.
Bize dön göster. Kedini. Gezdir. Ay çok hoş.
Tamam acıktıysan ama.
Evet, şu parçada şunu gösterelim bak. Şöyle mandalları var. O mandallarından tutunca çıkıyor. Bu parçada da yanına arkadaşlarını takabiliyoruz. İki arkadaşını yanına takıp küçük arkadaşlarını. Üçünü birlikte de gezdirebiliyoruz kedilerin, köpeklerin.
Niye soğanmıyor?
Gel bakalım Hira, şimdi buna su içirelim.
Anne bu soğan.
Dur şunu çıkartalım mı önce?
Anne. Anne bu soğan.
Suyumuzu getirdin mi? Yavaş.
Bu soğan yok ki.
O alacak bak nasıl su alıyor biliyor musun? Gel kenara şöyle, şu tarafa gel. Bak bu biraz yumuşak ya. Bunu bastırıp suyun içine koyduğumuz zaman bunun içine su doluyor. Bak bir dakika, bir dakika, bir dakika göstereyim. Bak böyle bastırıp. Gördün mü? İçine su doldu. Daha sonra da köpeğin ağzına fış fış diye sıkacaksın suyu. Ağzından içeriye. Bak <laughs> içti, gördün mü? Dur. Kız ne yaptın? İşettin mi hemen? Gösterelim bir. Bir daha gösterelim mi anneciğim? Şimdi bak şöyle. Kuyruğunu kaldırdığımız zaman işiyor. Ayağını kaldırıyor. Bak. Bir daha su alalım önce. Bir dakika bir ver bana. Bak. Önce bir su alalım. Bastırıp şuna yatırdığın zaman içine suyu doldu. Sonra ağzına tutup sıkıyorsun suyunu. Bak hayır, ağzına sıkmıyorsun şu an Hira. Bak ağzına önce biberonu sokacaksın. Sonra sık. Tamam tamam, ağzının içine sık. Heh. Şimdi böyle gezdirdin gezdirdin. Tuvaleti geldi. Tuvaleti geldiği zaman ne yapıyoruz? Bak. Heh, gezdir bakalım önce kedini biraz. Tuvaleti gelsin. Gezdir gezdir. Tuvaleti gelince getir buraya. Getir getir. Ay tuvaleti geldi. Ne yapacağız şimdi? Kuyruğunu kaldıracağız. Kedimiz işedi. <laughs> Bu kadar.
Susadı.
Sonra ayağını düzelt yine. Ayağını düzelt.
Susadı.
Kedinin ayağını düzelt. Gezdireceksin ya bak böyle. Ayağını indiriyorsun. O kadar. Sonra gezdirebilirsin.
İşe
Tamam mı? Bu kadardı. Gel. Arkadaşlarına hoşça kal diyelim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Başka bir oyuncakta görüşmek üzere.
Hoşça kal. Düdüğün kova.